Herkese merhaba arkadaşlar. Guzenmen kanalına hoş geldiniz. Ben Arif. Bak yine içeriden sesler geliyor ya. Arkadaşlar bugün Arvon2'deyiz. Arvon2 tanıtımıyla sizlerleyiz. Şu an tarih 24 Kasım 2022 Perşembe 18.51. Bugün saat 21.00'da kayıtlar açılacak. Ama büyük ihtimal ben bu videoyu 21.00'a yetiştiremeyeceğim. Sebebini de hemen söylüyorum arkadaşlar. Normalde benim GM hesabım var. Ona gireceğim zaten birazdan tanıtım için. Biz videoyu dün çektik ama mikrofonda gürültü bastırma mı, gürültü filtresi diye bir ayar vardı. O açık kalmış. Sürekli benim cümlelerimin başı ve sonu eksik kalmış. O yüzden videoyu iptal ettik. Emre kardeşimle 10 numara bir tanıtım çekmiştik ama yapacak bir şey yok. Yenisini çekiyoruz o yüzden. Şimdi sunucu şimdi arkadaşlar 1-105 orta emek derecede bireysellerin böyle loncaların falan zorlanmayacağı bir tipten. Yani şey muhabbeti yok. Kardeşim sen lonca değilsin işte ezileceksin muhabbeti yok. Her türlü bireysel karakterler de gidecek, sürgününü yapacak, ne bileyim katakombunu kesecek, ejderini kesecek, Azrail'ini kesecek, her şeyi yapacak. Şimdi biz bir tanıtıma geçelim hocam. Başlangıçta bize böyle artı 9 birinci level itemler veriyorlar ama hem Efsunlu arkadaşlar hem de bunlara bile gidip şey basmışlar, görüyorsunuz cevher basmışlar. Bunlar cevher değil, tahta amına koyayım bu. Neyse şöyle bakıyorsunuz itemlere, okey mi? Okey, tamamdır hocam. Bir dakika ben hemen bir uzaktan markete gidip silah satıcısı demek istiyorum. Şuradan bir tane geniş mızrak çekmek istiyorum hocam. Ama Efsun, evet Efsun yokmuş bunun. Hocam başlangıçta şöyle 1000 EP bir kostüm, 5 canavar 5 metin bir başlık, 5 canavar 10 5 canavar 1000 EP 5 metinli bir pet. Bir tane manni veriyor, mano veriyor. 5 canavar 5 metinli. Şebnemler full oran sınırsız arkadaşlar. Şöyle tak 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 basıyoruz. Ejderha tanrıları da sınırsız. Oğlum ben niye konuşamıyorum ya? Yeşil pot, kırmızı pot. Aynen hocam. Mor pot pardon. Şöyle arkadaşlar 5 gündür Metin 2 oynamıyorum. Bütün şeyleri unuttum. Şöyle potlarımı da açıyorum arkadaşlar. Şöyle isterseniz bir başlangıç hasarımızı görelim. Bu sunucuda en beğendiğim özelliği söyleyeyim abi. En azından başlangıçta ileri seviyelerde illa hasar artacak. Birazdan zaten size metin farmlarını da göstereceğim. 10 numara metinler var ama başlangıçta 100k vurmayayım kardeşim. 50k vurmayayım. 10k bile vurmayayım. Baba başlangıçta böyle başlayacaksın. Metin 2 budur, anladın mı kanka? Metnin canı 23k olur, 10k olur, 15k olur. Sen vurursun 1k 1k. Gidiyorsunuz 5T can veriyorsunuz, 150k vuruyor. Ne anlamı kaldı bunun? Bu arada ilk level metinlerinden sadece BK atıyor. Yanlış hatırlamıyorsam gölge metnine kadar öyle. Yok sanırım ruh metnine kadar öyleydi. 40 levellik metne kadar öyleydi. Hasarlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Level kasmak zaten çok basit. Hatta ben şöyle bir şey de yapayım. Havamı da katayım. Şöyle bir saldırı hızımızı da alalım. Birazcık da STR'ye basalım. Evet hocam bir görüntü kaybı yaşadık. Bir görüntü kaybı yaşadık. Şöyle bir deneyelim hasarımızı. Bakalım havayla öfkemizi açtıktan sonra 1.5K vuruyor. Şimdi ufaktan bir NPC tanıtımlarına geçelim. Ondan sonra detaylara gireceğiz. Arkadaşlar şöyle bir zırh satıcısına geldik. Zırh satıcısında 34 levellik zırhlar bulunuyor her karakteri. Zaten sunucuda Lycan, Simya, Kuşak, ne bileyim İşte güç eldiveni falan filan, levelli pet, böyle saçma sapan şeyler yok. Bunlarla uğraşmayacaksınız. Daha güzel şeylerle uğraşacaksınız. Bu arada arkadaşlar bugün kayıtlar açılacak. Açıldı hatta, büyük ihtimal siz bu videoyu izlerken çoktan açılmıştır. Çünkü 2 saate biraz zor. Yetiştirir miyim lan? Belki bir ihtimal. Arkadaşlar kayıt olurken bizi seçmeyi unutmayın. Zaten aşağıda hem sunucunun Discord linki hem de sunucunun sitesi bulunmakta. Merak ettiğiniz her şeyi Discord'da yetkililere sorabilirsiniz. Ayrıyetten bir de çok güzel bir kanal var. Onun detayını bosslarda söyleyeceğim. Şurada 21 levellik kasklar var. 21 levellik kalkan var. Bir tane gümüş bilezik var. Bir de bakır küpe var. İlk başta hasarınızı arttırmak için bu çok önemli bir detay. Yani şey kaç veriyordu? Abonuz 14 mü veriyordu? 12 güç mü ne veriyordu? Bu 10 güç veriyor yani. Okey bir şey. İtem. Silah satıcısına geliyoruz. 1 levellik ve 30 levellik itemler bulunuyor. KDP'nin falan 35 ortalama, çeviklik, kritik, delici güç. Yani 30 levellik silahlara direkt 35 çeviklik, kritik, delici güç efsunu geliyor. Bir de 4 taşlı ve sunucuda oranlar sabit arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Şöyle şurada bir tane arkadaşımız var. Şöyle bir satıcıya gelelim. Satıcıda ne var? Taşlarımız var. Kemer cevherine kadar cevherlerimiz var. Ondan sonra kutsama kağıtlarımız var. Arttırma efsunumuz var. Onun dışında zaten genel bildiğiniz şeyler. Şimdi arkadaşlar en önemli yere geliyoruz. Bir saniye hocam, şu olay yardımcısına bir bakalım. Ben bunu bilmiyordum. Ha bu okey tamam, bu şey biyologmuş. Şuradan size hemen geliştirme itemlerini gösterelim. Şöyle zaten bu tür sunucularda para kasmak çok kolay oluyor arkadaşlar. Açık söyleyeyim, zaten buradaki metin farmında para dağıtıyor. Direkt para da kazanabileceksiniz. Burada istiridyelerden inci çıkaracaksınız zaten. Ayrıyetten sanırım bosslardan mı, bosslardan düşen sandıklardan mı ne de inci çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle hocam oralarda baktıktan sonra şurada üretim ustası var. Arkadaşlar buradan ruh itemlerini üretebiliyorsunuz. Canavarlı hepsi. Onun dışında metin efsunu veren itemler üretebiliyorsunuz. Aynı itemlerle. Bunlar metinlerden çıkıyor. Bunlar da bosslardan elde ediyorsunuz. Tekrar üretim ustası kanat üretebiliyorsunuz. Burada canavarlı, patronlu, metinli ve yarı insanlı kanatlar bulunuyor. Yüzük üretimi, canavarlı, metinli, şeytanlı, bunların hepsi oranları değişiyor. Bakın görüyorsunuz. Nerede? 25 metin, 50 metin. Bunların sürekli oranları değişiyor arkadaşlar. Onun dışında bilet üretimi diyoruz. Burada üst maplere gideceğiniz biletler bulunuyor. Bunların çoğunu bir de sandıklarla da elde edebiliyorsunuz. Ne sandığı? Yüksek giriş bileti sandığı mı? Öyle bir sandık da arkadaşlar, unuttum. Düşük bilet sandığı, yüksek bilet sandığı, aynen. Düşük bilet sandığı nereden çıkıyor? Sarı kaplan hayaleti, işte bilmem ne, vıdı vıdı, 9 kuyruk falan. Yüksekler de yükseklerden çıkıyor. Şimdi aklıma gelmedi. Şebnem üretimi hocam, burada canavar, metin ve patron veren, patron muydu? Patron veren şebnemlerimiz var. Bunlar da sınırsız mı? Kalıcı, aynen. Şu metni alacaksınız baba, bir metin farmına gideceksiniz. Olay bitti. Dönüşüm küresi burada normal örümcek, yabani uşak, yabani piyade dönüşüm küreleri var. Ne istiyor? 5 tane zen istiyor. 5 tane ruh taşı istiyor hepsinde. Onun dışında bakıyorum başka neyimiz var? Mavi ruh taşı üretimi var. Bu mavi ruh taşı çok gerekli bir şeydir büyük ihtimal. Çünkü biz en son sunucuda hepsini satmıştık.
Elimizde kalmıştı. Metal üretimi bu bildiğimiz premium metal zaten %5, %8, %10 büyük ihtimal. %10 aynen oran arttırıyor. Onun dışında bilgelik iksiri üretimi var arkadaşlar. Tecrübe yüzüğü verdiğiniz takdirde bilgelik iksiri alıyorsunuz. Zaten 90'lık metinde. Yani şunu değil hatta nerede biraz daha aşağısı var. 30 tane kasmak yarım saat bir saatinizi bile almaz. Yani herhalde öyle bir şeydir. Bar üretimi burada yan keselerini, para keselerini bar yapıyorsunuz. Bakıyorum onun dışında derece üretimi, buradan da derece meyvesi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Zen ve ruh taşı karşılığında. Bir de takas paneli var. Burada ot takası yapabiliyorsunuz. Onun dışında plaka takası yapabiliyorsunuz. Onun dışında iplik takası yapabiliyorsunuz. Bunlar ne işe yarıyor? Dönüşüm itemleri. Mesela 4 tane yeşil otun var. 6 tane mor otun var ama senin 5 tane yeşil ota ihtiyacın var. Bir tane moru bir tane yeşile çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burayı zaten biliyorsunuz. Şimdi ufaktan diğer detaylara geçelim. Hocam şimdi bizim burada envanterin yanında birkaç tane seçenek var. Nedir bunlar? Çevrim dışı pazar kurulumu. Şimdi arkadaşlar normalde ben bunlara çok değinmem ama bazı çevrim dışı pazarlar var. Yani büyük ihtimal çok anlamıyorum. Metin 2'nin yazılım konusundan çok anlamıyorum. Hiç anlamıyorum hatta. Ama şu sistem gidip bedava bulabileceğim bir sistem değil. Onu biliyorum. Yani üzmez hocam sizi. Kalp kırmaz. Dosta gider yani. Dosta gider. Okey bir sistemdir. Ticaret camı da aynı şekilde. Ticaret camında da hiçbir problem yok. Çoğu ticaret camı hatta sunuculardaki artık kullanılmayacak derecede kötü. Şurada bir uzaktan marketimiz var. Yine bu da can sıkmaz, dost üzmez hocam. Şöyle bakıyorsunuz zaten. Bunu açamadık. Evet. Neyse gerek yok. Efsun botunu bilenler bilir arkadaşlar. Bu da güzel bir Efsun botudur. Alternatif Efsun ekleyebildiğiniz güzel bir Efsun botudur kendisi. Burada bir log sistemimiz var. Kimle ticaret ne yapmışım. Burada bir hızlı ekipman var. Hiç kullanmam. Bir de item sil var hocam. İtem sil, sat falan filan. Öyle. Hocam şimdi geldik minimap'in yanındakilere. Burada bir sıralama sistemi var. Buraya tıklıyorsunuz hocam. Metin sıralamaları görünüyor. Burada zaten benim GM hesabı görüyorsunuz. 500 tane <laughs> metin kırmışım. Ama Arvon sayın sunucu sahibim bizi geçmişsiniz. Olmaz. Ejder sıralaması. Evet hocam. Azrail sıralaması. Evet. Lucifer sıralaması. Barones sıralaması. Tamam. Tam burada artık üçüncü olalım yani. O kadar da abartmaya gerek yok yani. Jotun, Meleği, tam başka da bir şey yok arkadaşlar. Sıralama sistemi bu şekilde. Onun dışında bakıyoruz başka neyimiz var. Biyolog sistemimiz var. Hızlı şekilde verebiliyorsunuz. Bunun herhalde süresi yok diye biliyorum. Aynen 0 dakika yazıyor. Biyologda herhangi bir süre yok. Büyük ihtimal belki ileri seviyelerde olabilir. Burada bir patron takip sistemimiz var. Yeşil olanlar patronun çıkacağı saatleri gösteriyor arkadaşlar. Alan bossları bunlar zaten genel olarak biliyorsunuz. Onun dışında burada değinebileceğimiz başka bir şey yok. Bir de buna basınca harita büyüyor. Bu hiçbir sunucuda yoktur. Evet. Burada bir event sistemimiz var. Event sisteminde zaten her gün olan eventler yazıyor saat aralığıyla. Mesela her gün mutasyon perşömeni, evrim perşömeni, sertifika etkinliği, tecrübe puanı, tecrübe puanı etkinliği olacak bu sunucuda. İşte zaten diğer eventler burada, videoyu durdurup bakabilirsiniz. Bu sunucuda en önemli etkinlikler balık etkinliğiyle zar etkinliği. Ben bilmiyorum bunları ama arkadaşlarım falan çok övdü. Gerçekten güzel bir sistemmiş. Sunucu açıldığında göreceğiz hocam. Şimdi bilmiyorum, görmediğim için yorum yapmak istemiyorum ben. O yüzden sunucu açıldığında göreceğiz hocam. Evet hocam, Perşomen etkinliğini de bitirmişler yani. Arkadaşlar şimdi ben bir GM hesaba geçiyorum. GM hesaba geçelim. Oradan bir boss çağıralım, bir metin çağıralım. Bir bakalım ne var ne yok, neler yapacağız hocam. Evet hocam, GM hesabımıza girdik. Şimdi burada bizim 69 level bir tane sadece KDP'li bir hesabımız var. Kule map'i o kadar güzel ki. Hatta ben size şöyle bir hemen göstereyim bir saniye. Zindanlar, Şeytan Kulesi. Hocam sadece girişini söyleyeceğim. Zaten az çok çözeceksiniz olayı. Sadece girişi bile takdire şayan hocam. Şuraya geldiğinizde arkadaşlar görüyorsunuz bütün slotlar 3'e ayrılmış durumda ve aralarına sadece giriyorsunuz. Pelerin bile çekmenize gerek yok. Arasına giriyorsunuz. Space tuşuna basıyorsunuz hocam. Tak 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 5 saniye içerisinde burayı fit ediyorsunuz yani. Bu arada şu an hesap boş olduğu için bu kadar canım gidiyor. Yoksa siz default bir hesapla bile girseniz bu kadar canınız inmez. Metin farmından size neler çıkardığımı gösteremiyorum. Evet, büyük ihtimal ben sonra üstüne şey açtım. Ben ortalama söyleyeyim. 40 tane falan zen aldım. 35 tane ruh taşı aldım. 25 tane 30 tane büyülü metal aldım. Bir de BK'lar aldım. Şu kadar BK aldım arkadaşlar. Bunlar tekte çıkanlar da haberiniz olsun. Yok, tekte çıkan değil. Ben herhalde başka şeyler de almış. Bunun yarısıdır arkadaşlar. Siz yarısı değil. Yarısı değil ama bol atıyor. Ondan kesin eminim. Bir ışınlanma yapalım bakalım neler olacak. Arkadaşlar burada bir bakım sistemimiz var. Buraya YouTube GUZENMAN yazsak. Burada bakıma kalan süreyi falan yazsak. Sunucuyu bir şey yapsak neyse. Droplarımızı şöyle birazcık açalım bakalım kaç oldu? 1000 tek mi oldu? Hocam dropları açtık da 1000 tek açtık. GM statümüzü açalım şöyle. Gemi savaşını da açalım hocam. Gemi savaşı bizi üzmez. Gemi savaşı bizi üzmez. Şöyle birazcık da HP'ye basalım. Tamamdır arkadaşlar, ufaktan bir şöyle patronlara, bosslara geçelim. Güzel bir yer bulalım. Arkadaşlar şimdi güçlü buz cadısını çağırdık. Güçlü buz cadısının içeriğindekileri göremiyorum şu an. Bir level vermem lazım kendime. Level 99 yapıyorum şöyle. Şöyle bir bakalım içeriğine ne var. Çelikler var. 75'lik silahlar var. Bunların oranları tabi düşüktür. İnciler, iç itemler, app kuponu 5'lik. Bunlar ben de diyorum niye bu kadar can götürüyor? GM statüm kapalıymış. Durun arkadaşlar, kusura bakmayın, yanlışlık oldu. Şöyle hemen GM statümüzü bir açalım. Hadi şimdi gelin kesin beni. Hadi hadi. Gelin şimdi beni kesin. Şu atı birazcık çağırmakta zorlanacağım. Ben bu hesabın içeriğini silmeyecektim. IP atmayacaktım ya. Arkadaşlar atı çağırdım sonunda. Şöyle güçlü buz cadısını keselim. Ne attı hocam bize? Bera'nın kalbi eksirim broşürü, içtem attı, ruh taşı attı, tılsım attı, anka ayakkabı attı, içtem falan attı. Bir de ekstra yükseltme sandığı attı. Nedir bu ekstra yükseltme sandığı? Şöyle bir bakalım. Premium metal veriyor. Bakın mesela gördünüz mü? Üretimde 100 tane metal istiyor mesela. Bu yüzde kaç verdi? %8. 250 tane metal isteyen şeyi direkt bir tane cadıda attı. Şöyle içeriğini toplayalım bakalım. Hep kuponu atmış. Çelik atmış bir tane. Çelik güzel. Çelik mesela para edecek büyük ihtimal bu sunucuda arkadaşlar.
Ben sanmıyorum çeliği düşürmenin kolay olacağını. Uf. Çok güzel durdu ya. Bu arada KDP'm nasıl arkadaşlar? Çok iyi değil mi? El emeği göz nuru. Arkadaşlar şöyle Kral Boba'yı çağırdım. Birazcık sıra karışık olacak. Haberiniz olsun. İçeriğine bakalım. Yavrucu kutusu PvP, PVM var. Erkek kadın kostüm ve başlığı var. Metal var. Ruh taşı var. Şurada bir perşömen sandığı var. Matkaplarımız var. PvP ve PVM silah fişlerimiz var. Evrim perşömeni var. Çelikler var. Başka da onun dışında çok da detaylı bir şey göremiyorum. Şöyle şunu da keselim hocam. Oğlum ne alıyor lan? Gardını aldı lan adam. Bakalım ne attı? Bayan kostüm, erkek kostüm, Şahin kalkan, yavrucu kutusu PVM attı hocam. Mat kapattı, ekstra yükseltme sandığı attı. Perşömen sandığı attı. Bayağı güzel şeyler attı yani arkadaşlar. İçeriği güzelmiş. Şurada bir tane mavi ölüm var. Şunu ben bir alan boss'u bu arkadaşlar bu arada. Bu büyük ihtimal burada spamlanacak. İçeriğini büyük ihtimal görmüşsünüzdür. Yavrucuk kutusu falan attı yine. Büyük ihtimal bu da app map atıyor. Bakalım şöyle. Atmadı herhalde bize. Bize atmadı hocam. Bizi yok 5 elmas mı atmamış? Tamam hocam bize atmadı ama alan boss'udur, iyidir. Can sıkmaz, kalp kırmaz. Hocam şöyle generalin içeriğine bakıyoruz. Ne atıyor? Çelik atıyor, kenetler atıyor. Bir de kıvrık atıyor. Buradan daha fazla bir şey beklemezsiniz zaten. Bu nedir? Kıvrık için kesilir. Başka bir şey için kesilmez yani general. Şöyle bir tane 9 kuyruk çağırıyoruz. Burada aslında bunlardan falan mo atıyor da çok önemli değil. Ben asıl olay şunları göstereceğim size. Burada kitaplarımız var. Bunları okudukça hem metin hem bu ne veriyormuş? Metin değilmiş. Bir dakika yalancı olmayayım. Max HP veriyormuş. Beceri hasarı veriyormuş. Bu patron ve yaratık veriyormuş. Bu ne gibi? Dönüşüm kitabı, ileri dönüşüm kitabı. Canavar avcısı, işte insan avcısı sanatı. Yok lan. He, canavar avcısı sanatı, canavar avcısı ustalığı gibi olacak. 9 kuyrukta asıl olay ne benim için? <clears throat> Yüksek bilet sandığı atıyor hocam. Bunlar ne? Üretim için. Üretimde gösterilen şeyler. Bunlar random bir şekilde atıyor. Bize ne çıktı mesela? Orman perisi taş çıktı. Büyük ihtimal orman perisi diye bir map var. Oraya gideceğiz. Falan filan bir tane de ortağımızı aldık. Hocam şöyle ork reisiyle karanlık lider, karanlık lider mi? Evet, karanlık lider, karanlık lider var. Bunların da içeriği aynı. Düşük bilet sandığı atıyor ama bunlar arkadaşlar düşük bilet sandığı nedir? Baronese ve katakomba gireceğiniz sandıkları atıyor. Şöyle göstereyim. Küçülen kafa ve araç hida anahtarıymış evet. Bir tane de insan avcısı ustalığı ama bunu okuyamayacağız. Niye? İnsan avcısı kitabını okumadık çünkü bu master olan, üst düzey olan. Sarı Kaplan eyaletinin içeriğine bakıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde düşük bilet sandığı atıyor bu kardeşimiz de bize. Şöyle çekelim. Alev Kralımızın içine bakıyoruz. Sadece sandığımıza bakacağız. Yüksek bilet sandığı atıyor Alev Kral arkadaşlar. Alev Kral da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer map'imize, boss'umuza geçelim. He, map'imize geçelim. He. Arkadaşlar geldik Razador'a. Şimdi Razador hocam birazcık var yani hocam. Bu hocam ne atıyor? Beceri nesnesi atıyor. Hocam i yazıyorum. 71 179 yazıyorum. 200 yapıyorum. Sesinizi çıkarmıyorsunuz arkadaşlar. Aramızda basacağız. Ortalaması da var mı? 178 hocam. Bunu da çıkartıyoruz iki tane. Hocam biz bunları bir arka envantere bir alalım. Bir bakalım biz bunlarla neler yapabileceğiz. Şimdi ne atıyormuş? 3. 4. 5. efsunu değiştirme küresi atıyormuş. Yüksek bilet sandığı atıyormuş. Ot sandığı atıyormuş hocam. Bera'nın kalbini atıyormuş. Hilal yüzüğü kutusu atıyormuş. İçerisinden 1.5 KP ve oyun yarı bonuslu yüzük elde edebilirmişiz. Kemer sandığı atıyormuş. Silah görünüm Fişi PvP PVM atıyor yine. Yavrucu kutusu PvP PVM yine kostümleri atıyor hocam. Şöyle kesimi 4T canı var zaten. Arkadaşlar bu arada bilgiyi şimdiden verin ben. Sunucunun Discord'una girdiğinizde bossları nasıl keserim diye bir kanal var. O kanal içerisinde sizlere hangi itemlerle, hangi skill'lerle, hangi biyologla hangi boss'u kesebileceğiniz yazıyor. Oradan çok detaylı bilgi alabilirsiniz bilginizle. Hocam şöyle büyük ihtimal Nemere'dir bu hocam da. Nemere hocamın içeriğine bakıyoruz. Aynı, hiçbir fark yok. Hiçbir fark yok. Bunu da kesiyoruz. Ama bunun bir T fazla canı var. Büyük ihtimal düşen itemlerin oranı daha yüksektir burada. Belki de farklılık vardır. Şimdi yalancı çıkmayayım da ben. Hocam şöyle mavi ejderimizi çağırdık. Mavi ejderimizden 60'lık 80'lik kasklarımız, 70'lik 69'luk pardon ayakkabılarımız. Ejderha pulu pençesi, yine kostümler, yine mat kapları atıyor arkadaşlar. Burada asıl yani aslında buraya tek gelme sebebimiz pul pençedir zaten. Bir de kirin ayakkabı falan atar diye giriyoruz. Büyük ihtimal şimdi pul pençe atmayacak. O sunucu açıldıktan sonra düzenlenecek. Yine bir bakalım. Evet arkadaşlar pul pençe atmadı. Hatta bakın tek de mesela kirin ayakkabımızı çektik. Sunucu açıldığında ama böyle bir problem olmayacak. Şöyle insan avcısı sanatını okuyalım. Ne oldu? Tamamladım. Bunu okuyabiliyor muyum? Yok. Demek ki birkaç tane daha okumamız gerekiyor. İlk seviyede 100 EP 0 beceri hasarı verdi. Güzel güzel. Hocam iyidir. Hocam şöyle Katakomp Azrail'imizi çağırdım. Katakomp Azrail'imiz de yine düşük bilet sandığı. PvP PVM petler, kostümler, başlıklar, matkaplar, yine silah fişleri ve kenet atıyor arkadaşlar. Bir de perşemen sandığı hilal yüzüğü atıyor. Bu iyi mesela. Bunun attığı droplar gerçekten çok iyi. Yani çünkü Razador Nemere ile hemen hemen yakın. Bu sunucularda da biliyorsunuz aslında en önemli şey katakomptur. Gidersin 50 tane kafa kasarsın. Güzel şeytan ölümsüzlüğü item yaparsın. Havana öfkeni P yaparsın. Öfkeni G yapsan da olur hocam. M bıraksan da olur. Biyoloğunu ilerletirsin. Güzel bir 60 değil de 55 short KDP yaparsın. Gidersin katakombunu kesersin. Tertemiz bir şekilde. Hocam şöyle bir tane daha boss'umuzu çağırıyoruz. Lucifer'ımızı çağırıyoruz. Ne atıyor? Ekstra yükseltme sandığı. Ne çıkıyor bundan? Premium metal çıkıyor. Lider notları. Lucifer sandığı. Küçülen kafa. Burada zaten küçülen kafa için geliyoruz. Onun dışında son boss'umuza da geçiyorum arkadaşlar, size göstereceğim. Örümcek Barones. Örümcek Barones ne atıyor? Yine silah fişleri, yine kitaplar, düşük bilet sandığı, perşömen sandığı, iplikler atıyor. İplikler zaten dönüşümlerde kullanılıyor. Az önce üretim NPC'sinde gösterdiğim kadarıyla, gösterdiğim gibi şuraya geliyoruz. Yine iplik miplik metal falan filan böyle hocam hoş şeyler atıyor sandığı falan güzel. Arkadaşlar şimdi ufaktan metinlere geçelim. Ben metinlerin hepsini indireyim, içeriğini göstereyim. Ondan sonra da tanıtımımızı sonlandıralım. Arkadaşlar şöyle metinlerimiz karpuz metninden başlıyor. Ta mutsuzluğun metnine kadar gidiyor. Canları 250k, 500k, 1T, 2T, 3T olarak gidiyor. Şimdi bu karpuz metni arkadaşlar 250k canı var. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Katil metni. Karpuz metnine bakıyoruz 250k canı var. Katil metnine bakıyoruz 296k canı var. Bu ne için? Metin farmı için. Katil metninin içeriğinde ne var hocam? BK, ruh taşı, zen, büyülü metal. Peki Karpuz metninin içinde ne var hocam? Beceri kitabı, ruh taşı, zen, metal, arvon turası, plakalar, arvon kapsülü. Bunlar ne işe yarıyor? Zaten üretim NPC'sinde gördünüz arkadaşlar. Bir de 2 emlik para kesesi atıyor. Yani sizin bununla uğraşacağınıza gelip karpuz metni keseceksiniz. İçerisinden tabi %100 oranla atmıyor büyük ihtimal. Yine tam bilmiyorum. Belki sunucu açıldığında ona bir düzenleme, bir iyileştirme gelir. En azından 2 em paranızı alıyorsunuz. Çöl metnine geliyoruz. Yine aynı şekilde plakalarımız var. Yanına bir tane ferman ekleniyor. Bilet üretim perşömeni ekleniyor. Bilet üretim perşömeniyle yine üst maplere gideceğiniz, bosslara gideceğiniz biletler üretebiliyorsunuz. Onun dışında 1 emlik ve 2 emlik paralar atıyor. Bunlar büyük ihtimal değişkenlik gösteriyordur arkadaşlar. Diken metnimize geldik. Diken metnimize iplikler geliyor. Plakalar yine aynı itemler. 2 emlik 2 tane, 1 emlik 2 tane para kesesi atıyor. Büyük ihtimal bunlar %100 oran değildir. Yine bir bakalım. Sadece para attı. Şöyle kurtuluşun metnine geliyoruz. Yine aynı şekilde sadece bazılarının şeyi artmış ve ot sandığı geliyor hocam içinde. 2 tane de sürgün basma sandığı geliyor. Üçer tane 1 emlik, üçer tane 2 emlik para keselerimiz geliyor. Kurtuluş metnini de kesiyoruz. Şöyle bunları çekiyoruz. En son mutsuzluğun metni 3D canı var bu reisimizin. Yine iplikler, kenetler, 2 tane ot sandığı atma şansı, 3 tane sürgün basma, 4 tane kapsül, 4 tane ferman, 4 tane plakalar, 4 tane arvon turası, 4 tane bilet üretim perşömeni, 4 metal, 4 zen, 4 ruh taşı, 4 tane 2 emlik, 4 tane de 1 emlik para atıyor. Bu yine büyük ihtimal şansa, kadere bağlı bir şey. Hocam şimdi geldik işin kumarına. Şurada bir tane zehirimiz var, artı 9. Neyden başlayalım? Beceri efsundan başlayalım. Hocam al bunu tak işte. Tak kes herkese. Şöyle beceriyle bakalım neler getireceğiz. Çöp. Yani çöp. Çok iyi be. Abi çok iyi be. Çok çok iyi. Çöp çöp. Yarı kritik 24 beceri. Yani 30 beceri kritik. Üf, şuna bir yarı güç gelecek var ya. 3. 5. efsun değiştirme atacaksın sadece ona. 21 beceri güç. Can sıkmaz. 18 beceri kötü kötü. 27 beceri şu delici yerine bir güçmüş olacaktı. Beceri hasarı güç. Görüyorsunuz bu arada oranlar gerçekten çok güzel geliyor. Şöyle ortalama efsununa bakalım. 52 ort ölümsüz. Sarmaz, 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 sarmaz. Vur gelsin, vur gelsin. Hadi 3, 2, 1. Kötü. Ama ona güzel bir ortalama gelseymiş iyiymiş. Ortalamadan yana şansımız yok mu ya? 59 orta. Aa be, kaçırdık. Düşünsene gerçekten atıyormuşuz 59 orta böyle kaçırıyoruz. 55. 59 Ben bunu alırım hocam, tamam mı? Ben bunu alırım. Şöyle elime takarım. Hani daha kimseye böyle daha selam vermem, kafamı kaldırmam. Ha, bu şeydi, tamam. Neyse bozmayalım kendimizi. Evet arkadaşlar, sunucu gördüğünüz gibi bu şekilde. Benim Discord sunucum da aşağıda bulunuyor. Zaten sunucu 25 Kasım, yani yarın ben videoyu bugüne çıkartmış olurum. Yarın sunucu açılmış olacak. Saat 21.00'da kapılarını açacak. İster istemez yoğunluktan dolayı ben çok fazla yoğunluk olacağını düşünüyorum. Çünkü Reklamları görüyorum. Yani abi sürekli günde 3-4 kere reklam şeyi atıyorlar Discord'da. Bence sunucu gerçekten kalabalık olacak. O yüzden ilk açılışta ister istemez bir kasılma, bir droplanma, bir laglanma durumu olacak. Yarım saat içerisinde geçer. Sunucu açıldığında da zaten ben de yayında olacağım arkadaşlar. Saat 20.30 gibi yayında olurum. YouTube kanalımda, şu an izlediğiniz kanalda. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Dediğim gibi sunucunun linki ve Discord linki, benim de Discord linkim aşağıda bulunuyor. Kayıt olurken Guzenmen'i seçerseniz bak Goldart da yapabilirler. Ona dikkat edin. Onu da seçebilirsiniz. Kayıt olurken beni seçerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye.